Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane böyle hokey oynayacağız. Hadi başlayalım. Şu anda birinci oyundayız. Bunu 4 kere oynayacağız. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu birinci oyunumuzdu. Ya nasıl gol atarlar? Ne? Ben tek başımayım. Tek başıma mı şey yapacağım? Hadi, hadi. Gol. Gol. <clears throat> Ben sizden olacağım. Ben sizden. Bitti. Şimdi tekrardan oyuna başlıyoruz. Ya abi ya, ben de sizden olacağım. Ben sizden olacağım çünkü hiç kimse yok ki yanımda. Acaba böyle olursa ne olur? Sakın gol atmayın. Gol atmayın. Gol atmazsanız çok sevinirim. Gol attı ya. <clears throat> Şimdi ben size gol atmayı göstereyim. Gelin. <clears throat> O zaman bir şey oldu. <clears throat> Gol attı. Şuna bak. Hadi. Gol atamayınca böyle şeyler oluyor ya. Çok sinir oluyorum. Bunu biz 2 kere oynadık. O yüzden ben başka bir oyun oynayacağım. Şunu da oynayacağım. Bunu 2 kere oynayacağız. Bunu da 2 kere oynadıktan sonra da bitiyor. Bunu bir kere oynayayım yeter. Kaç dakikası? Oo, 60 dakika.
Biz onlar 2. Çok gole çok yaklaşmış. Gol attı. Şuna bak, şuna bak. Çıkartamadım ya. Ben burada pusacağım. Siz gol atın. Siz bana pas verin, ben de gol atacağım. Kenar kalesinin gol atacaktı ya. Gol ya, gol gol gol. Vay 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 vay, çıkarttı vay. Ben öleceğim ya, siz ölüyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz, ben de öleceğim ya. Benim elimi götürdü. Şuna bak manyak. Benim elimi götürdü. Benim elimi resmen şu ta kaleye doğru şey yaptı. Edepsize bak. Şu anda çok sinirli oldum. Sinir hastası olacağım şu anda. Çok güldüm şu an kendime. Sinir hastası deyince çok güldüm. Hadi be. Bunlar kazandı ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videomuz bu kadar da siz de abone ve like atmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere ve bye bye.